Herkese yeniden merhaba çocuklar. Şimdi sizinle şiir inceleme etkinliğine geçebiliriz. Şiirimin ismi yirmi üç Nisan ve beş kıtalık bir şiir olacak. Okumaya başlıyorum. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Şiirimiz bu kadardı. Şimdi şiirimizi bir inceleyelim bakalım bize ne anlatmak istiyormuş. Şiirimin ilk kıtasında diyor ki kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Yani bu çocuk bayramı başka saç renklerinde olan çocukları, başka ten renginde olan çocukları ayırt etmeden bütün dünyadaki çocukların bayramı olarak kutlanabilir değil mi? Bunu anlatmak istiyor. Daha sonrasında dünyada ülke sayısı çok değil mi? Türkiye'den başka ülkeler de var. Ama, e, diğer ülkelerin çocuk bayramı yok. O yüzden bu bayram sadece bizim ülkemizde Atatürk'ün bize armağan etmiş olduğu bir bayram. Ama diğer dünyanın bütün çocukları da bu bayramı kutlamak için bizim ülkemize geliyorlar. Bakalım diğer kıtalarımızda neler anlatıyormuş. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun diyor. Burada da demek istediği şey az önce de söylediğim gibi Türkiye'ye başka ülkelerden çocuklar konuk olarak gelebilirler ve burada yirmi üç Nisan bayramını sizlerle birlikte kutlayabilirler. Şiirim bu kadardı. İncelemeyi de bitirdik. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.